Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin babası İlhan Bey'den yepyeni bir paylaşım geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, İlhan Bey yine tarihi yerleri gezmeye gitmiş. Arkadaşlar, e, Gökberk Demirci'nin babası tarihi yerleri gezmeyi ve doğayı çok seviyor. Bundan önceki videolarımda bunu sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Oğlu ve karısının ölümünden sonra İlhan Bey e, kendine kapa- e, kapanmış ve son zamanlarda e, tarihi yerleri gezmekte ve doğada e, kendini iyi hissettiğini söylemiş arkadaşlar. Biz de onun daim böyle mutlu ve e, sağlıklı görmek istiyoruz. İnşallah her şey çok güzel, çok iyi olacak ve e, Özge Yağız'la ve Gökberk Demirci ve e, İlhan Bey ile birlikte çok mutlu bir hayat yaşayacaklar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.